Selam arkadaşlar, bugün gene her zamanki gibi Erangel giriyoruz. Evet. Bunu başına koyuyorsun da. Bu ne ya, kaç kişi girmiyor mu? Dur başladı ya. Yapay zekaya değil mi oğlum?
Değil oğlum.
Gerçek.
Gerçek.
Orada hiç benzemiyor.
Kamera çok iyi olduğu için.
Harbiden yapay zekaya benziyor.
Gerçek oğlum.
Arkadaşlar bu niye peki böyle oluyor? M dördün nişangahı holografik hassasiyeti herkeste mi böyle? Yoksa sadece bende mi böyle? Oğlum bu nasıl harita? Oğlum bu moda yetişir mi? Yetişmez ya. Tokyo'ya gideceğim.
Her saat tekrar trafikte yayınlayacağım.
Arkadaşlar bu arada diğer iki tur isterseniz benim iki tane kaykayım var. Biri beyaz, biri de şey, turuncu da o turuncu daha iyi.
Arkadaşlar günaydın, sınav iptal. Tamam gevşemeyelim. Çevirin kağıtları, söyleyeceklerimi yazın. Benim suçum yok. Kararım kesin. Hocam iyi misiniz? Hadi Ali yaz. Arkadaşınız nerede? İçinizden birisi kağıdına benim suçum yok, kararım kesin. Yarın birini öldüreceğim yazmış. Kim yazdıysa çıksın ortaya.
Nerede Abakan?
Nerede arkadaşınız? Var mı sınıfta onunla konuşan? Yok. Kesin o yazmıştır hocam. Arkadaşı bile yok ya. Küstünüz besteli hepiniz.
İlla ki herkesin bir nedeni vardır hocam. Ama ben o kıza okula ilk geldiğimde kucak açtım.
Kız bir tuhaf. Yani okulun ilk günü kim babasıyla okula gelir abi?
Ama desteğe güvenilmez hocam.
Söylüyor. Bu okulda burslara nasıl davranılır hepimiz iyi biliyoruz.
İki tane Abakan.
Bu okulda bütün gruplar teker teker posta yedi. Çünkü bu okul durumu kötü olanları ezen aşağılık zengin piçleriyle dolu. Eşleşen yazı var. Yazı senin Turat.
Evet. Oğlum ya M dört yok.
Arkadaşlar günaydın. Sınav iptal.
Arkadaşlar eğer isterseniz bir ve bir T D M videoları da çekebilirim. Çünkü T D M'ciyim de. T D M'i de bayağı atıyorum. Hassasiyet videosu da çekebilirim. Ne isterseniz yoruma yazın da. Her şeyim sevik. Oğlum oha, onlardan birisi illa süper şey bir şeydir. İkisi de gerçekse.
Dik dur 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 gelme gelme.
Arkadaşlar. Neyse.
Abakanday.
Salah'ın gözyaşları dostu için. Diogo Jota aramızdan ayrılalı bir buçuk ay oldu. Liverpool onun yerini boş bıraktı ama kaldırmadı. Maçtan önce öyle koreografi yapıldı. Chelsea futbolcular Kulüpler Dünya Kupası'ndan kazandığı on beş milyon doların tamamını Jota'nın ailesine bağışladı. Eski takımlarından Wolves de onu unutmadı. Salah ise golünün ardından gözyaşlarına hakim olamadı. Salah'ın gözyaşları
Barış Alper Yılmaz'ın arkadan koşarak zar zor yetiştiği
Gerçek aga ben net öldüm.
golde tam doksan dokuz metreyi on dört saniyede koştu. Abdülkerim'in çektiği şutu rakip stoper gibi çıkartınca Abdülkerim biraz sinirleniyor. Barış Alper de kendi kendine gülmeye başlıyor. Adam o kadar enerjik ki maç sonu biri horon tutuyor. Galatasaray da o hızlı ki maç sonu birbirlerini kovaladılar. Barış Alper Yılmaz'ın arka
Kuyruğu ister misin? Tamam ama sadece bir tane. Silahı arkadaşını gösteriyor.
Yapay zeka mı? Hızlandırmışlar sadece.
En sevdiğim set.
Bu yüz numara değil mi? Ne? Yüz numara değil mi bu? Ne yapıyor ki bu şimdi?
Hayır ya. Oğlum sizin ben ya. Sıfır verdi.
Gece bir de işemek zorunda oldum ve merdivenleri çekmeyi
Yere yatsaydım belki alırdım.
Sen tuvaletteyken biri merdiveni kapatsın. Kardeşim duş aldı endişelenmeye başladı.
Madem bozacaktın neden düzelttin? Artık yoruldu bu beden vicdansız. Kafamın içinde neden?
Neden, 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 neden bıraktın? Neden bıraktın diye? Madem bozacaktın
Başlıyoruz inşallah bu bu maçta o maç gibidir ya inşallah.
İnsanın bir şeylerle kendini geliştirdiği bir özelliği, kendine özgü bir yeteneği var. Ben de bugün bir tane yeteneğimi araba sesi çıkartan birinden ilham alarak keşfettim. O yüzden şimdi size yeteneğimi göstereceğim arkadaşlar. Sizlerle birlikte araba sesi çıkartacağız.
Şimdi bu arada hemen başlamıyor.
Ha, bu arada bu otuz bir peçetesi değil, normal bir peçete.
Net o şekilde iyiler var.
Bu arada çıkartacağım araba sesini tahmin edip yorumlara yazmanızı istiyorum arkadaşlar.
İnşallah öyle vardır.
Bakalım kimler bilebilecek. <clears throat> Başlıyorum o zaman arkadaşlar. Abi harbiden çok iyiyim ben bu işte ya. Bak tekrardan geri gelişini yapacağım bak. Abi harbi yapıyorum ben bunu ya.
Helal olsun ulan.
Ya işte biz de boş değiliz yani. Bizde de var bir cevherler. Her insanın bir şey.
Dostlar birinden saklanıyorum. O yüzden ormanda yaşamaya başladım. Salyangoz geri. Hayır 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 hayır, hayır. Ölmek istemiyorum, hayır. Ya dostlar, salyangoz geriye borcum var. Saklandığım kişi o. Beni bulmuş. Neyse, güvenli odaya gidersem ondan kurtulabilirim. Şimdi bu sistem nasıl çalışıyordu? Tamam, sakin. Suya düşeceğim, suya düşeceğim. Yes, tamam. Kaya kapıyı aç. Ya ne şifresi? Burası benim odam. Ya senin efendim benim. Ya senin de şifrenin de. Tamam, burada güvendeyim. Ha! Dostlar birinden saklanıyorum.
Bu arada sanırım bu maçta net iyiler var. Arkadaşlar.
Önce bir suikastçı olduğum için suikastçılık yeteneklerimi kullanarak bayağı bir
İnşallah iyiler vardır maçta.
Bu oyunu kazanmak istiyorsam
Arkadaşlar pardon da iki dakika yanlışlıkla sesi kapatmışım.
ve ve herkes yerine gelmeye başladı. Maalesef elimi kaldırmak zorunda kaldım. Sırada saklambaç oyunu vardı ve umarım bana derken kırmızı takım geldiğini gördüm. Ve oyun
Ya oğlum canın kaç senin ya?
kişi öldürdüm. Sırada ip atlama oyunu vardı ve biri kendisini karşıya taşımamı istedi. Ben de kırmadım ve taşıdım. Aa, keşke şu an.
Yes be, Toki'den geçiyor.
Neyse ki sırtımdaki kişi don değildi çünkü yanlışlıkla düşürdüm ve karşıya geçmeyi başaramadı. Üzücü bir durum ama bir dakika daha elendi. Cam köprü oyununda barışçıl bir oyun geçiririm diye düşünüyordum fakat yüz seksen sekiz numaralı oyuncu durmadan buz kabuğu atıp beni düşürdü. Bu yüzden alt odaya götürdüm. O yüzden bir yılda oyunda özel olarak ilgilenme kararı aldım. Oyun başladı ve bizden bir kişi odalara gitmemizi isterdi. Fakat bu benim umurumda değildi. Ben yüz seksen sekiz ile aynı odaya girip onu öldürecektim. Fakat son anda başka biri tutup beni öldürmeye çalıştı. O yüzden yüz seksen sekiz numara ilk round elimden kaçabilmek için ve oldu. Bu sefer iki kişi olduğumuz çıkardı ve henüz aynı odaya koştum. Evet, yüz seksen sekiz numarayı tuttum ve ona elektrik vererek üç enerji çekmesini sağladım. Ah, ne kadar zevk aldım. yüz seksen sekiz numarayı öldürdükten sonra final yemek çıkardım ve normal Squid Game'e girdim. Maalesef oyuncular nerede yeteneklerimi kullanmama izin vermedi. Ve normal oyuncu bırakmak istemiyorum. Gerçekten zor. Ben de oyundan sonra Danica ile konuşayım. Pekala. Biraz da olsa oyun kazandım ve bu sayede ailemi
Ana Toki'ye geldim. Ya oğlum senin ben ya.
Roblox Squid Game'le başladı.
Skibidi for real clown. Skibidi for
Hani Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne direkt gittiği için rahat bir şekilde lige başladı. Antep deplasmanında bak sezon başı hazır mı değil mi?
Şimdi de
Hava sıcak, zemin kötü, rakip Antep. Zorlanır mı? Zorlanmadı. üç sıfır kazandı. Evet. Bugün
son bir maç daha atacağım.
maçı izlemeyen
Aç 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 annem aç aç. Recep o çay niye oraya koydun?
Galatasaray ilk Karagümrük üç sıfır desen ilk maçı izlemiş olduğunu düşün.
Aç öte yanına öte yanına aç o tarafa.
Evet.
Yani hangi bir Galatasaray taraftarı ne kadar rahat kazandık diyebilir.
doksan beş dakika izleyen Galatasaraylı taraftarların ben bugün on bire on bir iken oynanılan oyundan on bire on iken sonrasında Barış Alper'in kesip kendi kalesine Fatih'in attığı gol, Icardi'nin golünü görmelerine rağmen çok memnun olduklarını düşünmüyorum. Hani Galatasaray
Yalan değil midir oğlum bu?
Yalan değil oğlum. Tabii o kadar kötü olur oğlum. O zaman ölmüştü zaten Maradona.
Mektup mu?
Bir arkadaş için kansere yakalanmış.
Teyzem de kanserdi. Vazgeçemezsin.
Hadi lan ilk defa sokakta setiyle oynayacağım.
İnanmaz.
Teyzeniz iyileşti. Siz inandığınız için.
Evet, her şeyini tarif etti. Ona umut verdiğini söyledi.
Bir hastayla konuşmak istiyorum lütfen. Queenie Hennessy. Ona söyleyin.
Aha.
Geliyor. Tek yapması gereken beklemek. Çünkü şunu anlayın, onu kurtaracağım.
Ya ben. Oğlum gene mi buna taktınız? Buna şarj olmuyor.
Ya ya.
Sen çeksin. Ben O da yaşayacak.
Mustafa değişsek ya. Şarj aletlerini olur mu?
İyi lan sokakta sette.
Selfie çekme bahanesiyle Ali Koç'a yaklaşan Fenerbahçeli bir taraftar öpsem mi öpmesem mi diye ikilemde kalıp sonunda öpüyor. Videonun nasıl bittiğini bilmiyoruz. Bu görüntü de ise sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bu durum Ronaldo oldu, A B D tarihinde
Biz Kamil sonra ağır konuştuk.
Abi. Ali Salih arayıp duruyormuş. Ya hayır anne. Hayır İkbal. İstemiyorum.
Öl artık. Ya oğlum öl artık ya.
Burada mı? Şey
Ağzınıza sağlık.
Na na na
Bir şeyde rekorunu kırma be adam.
na.
mister Beast kadar devam edecek bir yayın açmıştı. Kimse logosunu bile mister Beast yapmıştı. Hayırsever OnlyFans'cı Şov ve Rain'de tam bir milyon dolar bağışlamıştı. on yedi saatte tam on iki milyon dolar topladılar. Yine sevgililer kralına girdiler.
Evet.
Şeyde rekorunu kırma
Tam elli dokuz saniyede buradan en aşağıya kadar inmeye çalışacağım arkadaşlar ama sıkıntı şu, bin metre diyor. Yani bin metre zaten elli dokuz saniyeyi bile geçebilir. Bir sıkıntıda en aşağı indiğimizde zaten durmamız gerekecek ama ben şimdiden durmaya çalışsam da değersem öleceğim yani. Kesin öleceğim. Aa, kırdı mı? Keşke en aşağıda bunu yapabilseydik ama sıkıntı yok. Böyle yavaş yavaş inmeye devam ediyorum. Bit artık ama ya. Gerçekten bit, başım döndü. Ne oluyor? Arkadaşlar tamam, sakiniz. Biraz arkadaşlar vallahi tam karşıya doğru gidiyoruz. Tam elli dokuz saniyede buradan en aşağı.
Galatasaraylı kardeşim. Galatasaraylı kardeşim. Ya Paris'e Paris geliyor. Beşiktaş Dembele veya Donnarumma değildir Maskeli. Sen gezdiğin için. Ya ben düşman değilim de siz zaten çok güçlüsünüz. Şimdi harbiden ben yazdığım için Dembele bir sapıntı deyip Galatasaray'a Sonra siz daha da güçlenip içinizden geçersiniz. Zaten bu sınav var, ne yapacaksınız? Galatasaray
Benim dışımda birini görürsen ne yapacaksın? Tamam, diyelim ki yoldayız, tamam mı? Yoldayken aniden şey olsa. Olamaz, burada biri var. Saklan, saklan, beni saklan.
Babaanne.
Sen ciddi misin?
Marked a location.
Devam ki.
Sorun değil. Bu yüzden alıştırma yapıyorum.
Hmm, bu arada arkadaşlar şey sorarsanız söyleyeyim. Geçmiş kontrollerden ee, yakın dövüş silahlarından hançer pala var. Onu palaya ayarlamak isteyenlere için söyleyeyim.
Gelmesi için çağrıldığında Galatasaray tribünleri çıldırdı. Icardi seksen birinci dakikada doksan sekizde golünü attı. Boş kaleye golü atmayan Torreira Icardi'nin dokunduğu Galatasaray. Kariyerinde üç gol attı. Icardi sakatlanınca
Basacağım.
İki dakikalık bir round için yüz dolar veririm.
üç yüz dolar.
yüz dolar dedim ufaklık. Metro ile dövüşmene izin vermek için yüz dolarını alırım, tamam mı?
Peki iki round için beş yüz olmaz mı?
İki round. İyi de birinci rounddan bile sağlam çıkamaz.
Ya çıkarsa?
Çıkamaz.
Diyelim ki sağlam.
Eğer hala yani birinci round. Sana bin dolar. Hadi ama. Kes sesini.
Arkadaşlar bu videoyu edit'e de çevireceğim. Direkt edit'e çevireceğim.
This ends now, Megatron. Prime still
Ya oğlum ya pusma artık.